Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe UEFA Konferans Ligi'ndeki üçüncü grup maçına yarın akşam çıkıyor. Kadıköy'de Ludogorets'i, Bulgaristan temsilcisini ağırlayacak Sarı Lacivertler. Ben de bu mücadele öncesinde hem takıma dair hem rakibe dair hem de Fenerbahçe'deki son gelişmelere dair hazırladığım içerikle karşınızdayım. İçeriği beğenirseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın ve tabii ki merak ettiğiniz konularla ilgili biliyorsunuz her zaman söylüyorum. E, merak ettiğiniz konuları yorum bölümüne bırakın. Onların içinden benim bildiklerim varsa veya sorup öğrenebildikleri, öğrenebileceklerim varsa onları alıp e, size geri dönüşüm olarak, geri dönüş olarak e, bildirebiliyorum bir sonraki videolarda. E, bu nedenle yorumlarınızı da bekliyorum diyorum ve hızlıca konuya giriyorum. Fenerbahçe biliyorsunuz ilk iki maçta iki galibiyetle altı puanlı grupta lider. E, Sarı Lacivertler üç bir e, Nordsjælland, iki bir Spartak Trnava deplasmanında galibiyetlerle şu anda rahat bir konumda bulunuyor grupta ki zaten bu, bu grup Konferans Ligi grubu Fenerbahçe'nin grubu değil aslında. Fenerbahçe'nin seviyesi değil. Fenerbahçe'nin e, aynı kategoride anılmaması gereken takımlar ama tabii ki özellikle ülke futbolunun e, puan konusunda yaşadığı sıkıntılar dolayısıyla lig ikincisi ve Türkiye Kupası şampiyonu olan Fenerbahçe ne yazık ki Konferans Ligi e, macerasıyla başladı sezona ve orada da şu ana kadar kayıpsız, kusursuz devam ediyor ligde olduğu gibi. Yani Konferans Ligi'nde de sekizde sekizlik bir seri var ön elemelerle birlikte. Bu serinin dokuzda dokuz ligde olduğu gibi dokuzda dokuza çıkma ihtimali nedir diye soracak olursanız tabii ki çok yüksek. Ama önce gelin hep beraber bir e, takımı tanıyalım, rakibi tanıyalım. Sonrasında takımla ilgili de gelişmelere bakalım. Ludogorets e, bir Bulgar takımı, geçmişte Şampiyonlar Ligi seviyesinde e, başarılar elde etmiş. Daha doğrusu başarılar demeyeyim de kendi e, kategorisinde sürpriz sayılabilecek sonuçlara imza atmış bir kulüp. Ancak son yıllarda o günlerini arıyor. Kulübün özellikleri neler? Birincisi e, çok büyük bir stadı yok. E, özellikle konferans ligi maçlarında çok doldurabileceği bir e, hava da yok takımda açık konuşmak gerekirse ki ligde de çok iyi durumda değiller. Zirve iddiaları halen devam ediyor ama e, eski günlerinden uzak bir görüntüsü olduğunu belirteyim. E, biliyorsunuz son maçta Danimarka'da Nordsjælland'da yedi bir gibi flash bir skorla mağlup oldular. E, bu tabii insanların kafasında biraz rahatlama yaratmış olabilir. Ya, iki takım arasında o kadar büyük fark olmadığını söyleyeyim ben şimdiden. Yani bir maç önceye giderseniz de Spartak Trnava'yı dört sıfırlık kendi sahasında dört sıfırlık bir e, skorla mağlup etmişti Ludogorets. Yani o maçın başlangıcı çok kötü. İşte talihsiz, çok bireysel hatalar, bir tane penaltı, bir tane kalecinin hatası. E, maç üç bire dört bire geldikten sonra da zaten e, kopuyor ve maç yedi bire gidiyor. Bazen böyle maçlar olabilir. Geçen sezon Başakşehir Galatasaray maçını hatırlayın. Bir anda maç saçma sapan bir yere gitmişti. yedi sıfırlık bir skor ortaya çıkmıştı. Buna benzer bir durumdu. Ama tabii ki yine de söylüyorum. Evet, o maç ölçü değil ama Fenerbahçe'nin kalitesinde de bir takım olmadığı çok net. Tanıdık tek isim var. E, Münir Şuar. E, o da Yeni Malatyaspor'dan Başakşehir'e geçmişti hatırlarsınız. Geçtiğimiz devre arasında da Başakşehir'den ayrılmıştı, bir kanat oyuncusu, Fransız oyuncu. Onun dışında bizim tanıdığımız, bildiğimiz Avrupa futbolundan da çok ismini duyduğumuz oyuncular yok açık konuşmak gerekirse. Ancak çok ilginç bir özellikleri var. Kadrolarında yirmi iki tane sözleşmeli yabancıları var. Ve son Nordsjælland maçına da hiç Bulgar oyuncu olmadan on bir yabancıyla çıktılar. Böyle bir takım Ludogorets. Çok fazla yabancı oyuncu kullanan bir takım. Ve e, genellikle rotasyonda da işte Bulgar oyuncular sonradan oyuna giriyorlar filan. Ama e, bütüne baktığımızda kalite olarak tekrar ediyorum, biraz e, Fenerbahçe'nin biraz değil epey gerisinde bir takım. E, Nordsjælland ve Spartak Trnava maçlarını izlediyseniz veya e, bir şekilde bir özetine falan bakma fırsatı bulduysanız zaten gollerin çok birbirine, e, yedikleri gollerin çok birbirine yakın e, olduğunu e, ifade edebiliriz. Şimdi nedir onlar? Birincisi, duran top savunmasında çok ciddi sıkıntıları var. Duran topu savunamıyorlar. Ve e, Ludogorets bu anlamda belki de e, grubun en zayıf takımı diyebilirim. Çok ciddi sıkıntıları var fiziksel anlamda. E, uzun boylu oyunculara karşı çaresiz kalıyorlar. Ben o yüzden yarın e, Becao'dan veya Djiku'dan gol bekliyorum. E, böyle sürpriz e, şeyleri sevenler mesela içine doğup hani oynarsın ya, ya bu maç bence Becao gol atacak deyip hani bir savunma oyuncusu gol atacak deyip oynarsın ya, bence bir tavsiye size, bu maçta deneyin çünkü e, kornerlerde her ikisinde çok ciddi bir avantajı olacak rakibe. Bu nedenle e, böyle bir öneride bulunayım. Bununla birlikte ön alan baskısı Fenerbahçe'nin çok iyi yaptığı bir iş. Hatay maçını hatırlayın. Ondan önce Rize, ondan önce Başakşehir maçları. Özellikle Kadıköy'de çok coşkulu bir e, futbol. Ki Nordsjælland maçı da aynı şekilde. E, coşkulu bir futbol. O coşkunun tabii ki temeli neydi? Önde yapılan baskı ve kapılan toplarla doğan pozisyonlar. E, Fenerbahçe o maçlarda işte dörder, beşer, üçer goller atarken bu gollerin önemli bir kısmını kaptıkları toplarla savunmaları dengesiz yakalayarak yakalamıştı, yaşamıştı bu gol sevinçlerini. <clears throat> Bu maçta da ben Ludogorets'te benzer bir senaryo bekliyorum. Ön alan baskısında e, hata yapmalarını bekliyorum. Çünkü orada çok çaresiz kalıyorlar. Topu çıkarma konusunda son derece beceriksiz bir takımlar. Kısa başlamaya çalışıp topu çıkarma konusunda son derece beceriksiz bir takımlar. Ve bu noktada Fenerbahçe'nin bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Peki uzun oynarlarsa, kısa oynamazlarsa ne olur? Orada da yine savunmanın, Fenerbahçe savunmasının hava hakimiyeti e, onlara çok ciddi bir dezavantaj getirecektir. Yani toplar tenis topu gibi onların kalesine doğru geri dönecektir. Çünkü bu ön alan baskısı sadece en öndeki oyuncularla değil, ta stoperden başlayan aslında stoperle birlikte yapılan, stoperlerin ön, ön tarafa çıkmasıyla da yapılan bir e, baskı ve burada Becao Djiku ikilisi son derece önemli işler başarıyorlar. Bu maçta da ben e, Açık konuşayım, Hatay'dan veya işte Nordsjælland maçından farklı bir durum beklemiyorum. E, Fenerbahçe'nin bu mücadelede rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. E, sağ kanat oyuncuları var. E, Tekpetey, Ganalı. En skorer oyuncuları o. Zannediyorum en çok dikkat edilmesi gereken oyuncuları da o. Çünkü sekiz gol iki asist bu sezon. E, çift tanelere ulaşan, gol katkısına çift, çift tanelere ulaşan tek oyuncuları. Ve takım kaptanları aynı zamanda. E, o oyuncuya belki bir önlem alınabilirse, durdurulabilirse, etkisiz hale getirilebilirse Fenerbahçe'nin çok böyle e, gol tehdidi oluşturabilecek bir rakiple karşılaş, karşılaşmayacağını ifade edeyim. Tek önemli etkisi skora katkısı olarak baktığımızda Tekpetey ismini söyleyebiliriz. Başka oyuncuları da var. Brezilyalı santrforları iyi oyuncu ama tekrar ediyorum bu seviyenin oyuncusu. Fenerbahçe seviyesinin oyuncusu değil. Bu anlamda karşımızda öyle çok da farklı, çok da bir Avrupa takımı diyebileceğimiz, çatır çatır top oynuyor diyebileceğimiz bir takım yok. Yani Nordsjælland için bunları söyleyebilirim. Nordsjælland'da belki ilerleyen dönemde uluslararası piyasada adını duyacağımız genç oyuncular da var ama Ludogorets'te böyle bir durum yok açıkçası. E, Fenerbahçe'nin e, Fenerbahçe'ye döneceğim. Fenerbahçe'de tabii e, sakatlık haberleri arka arkaya maalesef. E, Serdar Aziz'in e, bugün resmi siteden de yayınlandı. Bir e, artroskopi geçirdi Serdar. Sol ayak bileğindeki rahatsızlık dolayısıyla. Başarılı bir operasyon geçmiş. Ona da geçmiş olsun diyelim. E, en kısa zamanda sahalara dönmesini diliyoruz. Çünkü Fenerbahçe'nin ona çok ihtiyacı var. Sadece Becao ve Djiku ve hatta Samet, Avrupa kadrosunda Samet yok ama ve hatta Samet'le gitmeyecek olduğunu biliyoruz hepimiz. İsmail Hoca sık sık rotasyona da başvuruyor zaten. Ancak Serdar'ın uzun bir süre e, takımdan uzak kalacağını ifade, ifade edelim. Bu uzun süre ne kadar? Şu anda net bir kestirim, kestirilebilen bir durum yok. Ama e, bu operasyonun bir, bir buçuk ay civarında e, geri dönüş konusunda e, bir, bir buçuk ay süre alacağı ifade ediliyor. Ve e, işte dikişlerin alınması, Serdar'ın e, o tedavi dönemini atlatıp yeniden kuvvetlendirme çalışmaları derken e, en az bir ay diyelim biz buna. Bir ayı da geçecek bence de, yani minimum bir ay gibi gözüküyor. Bunun dışında King biliyorsunuz sol arka adalesinde ikinci dereceli yırtık. Onun da e, on iki Kasım'da arkadaşlar Fenerbahçe milli araya gidiyor. Yani bütün lig milli araya giriyor. on iki Kasım'da Adana Demirspor deplasmanının ardından on beş günlük bir ara var. O on beş günlük araya kadar, yani bundan sonra oynanacak iki tane Ludogorets maçı, üç tane lig maçı, Pendik, Trabzon ve Adana Demir. Bu maçlarda Joshua King'in olmayacağını ifade edelim. Bununla beraber Samet Akaydın, Mert Müldür, Emre Mor ve Bartu Elmaz'ın da listede, Avrupa listesinde, konferans grubu listesinde olmadığını ifade edelim. Bu oyuncular da yarın akşam forma giyemeyecek oyuncular ki zaten Emre daha yüzde yüz hazır değil. Emre e, ufak tefek zaman zaman takımla çıkıyor ama yüzde yüz hazır değil.
Burada Samet'in olmaması çok kötü oldu. Çünkü e, Serdar'ın uzun süreli sakatlığı tabii ki e, ciddi bir problem oluşturacak. Çünkü neden? Aralık ayına kadar Fenerbahçe Becao Djiku ikilisini şeyde e, konferans liginde oynatmak zorunda kalacak. Çünkü üçüncü bir stoper yok kadroda. Mert Müldür üçüncü bir stoper özelliği taşıyan bir oyuncu. Ama e, o da listede yok biliyorsunuz. O da e, sakatlığı dolayısıyla sezonun ilk dönemlerinde e, yaşadığı sakatlığın etkilerini henüz atlatamamış olması dolayısıyla Konferans Ligi kadrosuna yazılmamıştı. Bir stoper alternatifi olarak değerlendirilebilirdi ancak Mert Müldür o mücadele, e, bu mücadelelerde görev alamıyor. Ne olabilir? Becao ve Djiku'nun dinlendirilmesi açısından belki son maçlara doğru bu yaşanabilir. Jayden Oosterwolde'nin bir sol stoper olarak kullanılması ki bunu yapmıştı daha önce biliyorsunuz. Bir sol stoper olarak Twente maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de gol atmıştı Oosterwolde. İyi bir maç çıkarmıştı. Ama ben stoper özelliklerinin e, çok gelişmiş olduğunu düşünmüyorum. Bence Jayden Oosterwolde sol bekte daha başarılı ama çok zorda kalınırsa, Becao'nun, Djiku'nun dinlendirilmesi durumu söz konusu olursa o formül devreye girecektir. Jayden Oosterwolde'nin sol stoper olarak kullanılması formülü devreye girecektir diyorum. Bir stoper probleminden e, Ocak ayına kadar bahsedilebilir. Tabii ki bu Avrupa Ligi'nde. Çünkü ligde Samet Akaydın'ı oynatabiliyorsunuz. E, sayısal anlamda orada bir eksik var Avrupa Ligi'nde. Ama şöyle düşünün, yani bu maç kazanırsa dokuz puan, yani Fenerbahçe zaten liderliği büyük ölçüde. Sonra içeride bir deplasman Ludogorets, sonra içeride Trnava, yani çok problem olacağını düşünmüyorum. E, Fenerbahçe grubu bir şekilde lider tamamlar. Aralık ayından sonra zaten Mart'a kadar maç oynamıyorsunuz. O esnada da hem Serdar Aziz'in sakatlığı geçmiş olacak hem de e, belki Luan Peres iyileşecek, belki e, başka takviyeler olacak, başka alternatifler düşünülecek. Bu noktada e, çok büyük bir e, problem teşkil edeceği kanaatinde de değilim. Nasıl bir on bir olur? Onunla alakalı da şunu söyleyeyim. Yani daha ben bu videoyu çekerken henüz bugün akşam erken programım var. O yüzden e, YouTube'u biraz erkene almak durumunda kaldım. E, bugün özelinde şunu söyleyebilirim. Yine beş veya altı tane oyuncu, belki daha fazla oyuncu değişikliği bekliyoruz. E, Osayi ve Ferdi'den biri dinlenecek. Bence Ferdi Kadıoğlu'nu dinlendirme ihtimali daha yüksek. Livakovic son maçta biliyorsunuz direğe çarptı, ayağını bir darbe aldı. Onu da e, hocanın riske etmeyeceğini ifade edelim. Mert Hakan, bu arada sakatlar arasında saymayı unuttuk. Mert Hakan bu karşılaşmada olması beklenmiyor. Ve e, ön tarafta da yine bir değişim olacak. Nasıl bir on bir? Kalede İrfan Can Eğribayat'ı bekliyorum ben. Sağ bekte Osayi Samuel, sol bekte Oosterwolde. Stoperler Becao ve Djiku. İşin savunma boyutuna baktığımızda kalede dahil olmak üzere çok problem gözükmüyor. Ön alanda Mert Hakan'ın olmayışı dolayısıyla az takımdan bir oyuncu mutlaka oynatılacak. O ismin Fred olması bekleniyor arkadaşlar. Crespo, Fred, Miha Zajc üçlüsünün ben orta alanda e, bu akşam, yarın akşam yer alacağını ifade edebilirim. Benim beklentim en azından bu yönde. Hücum hattında da e, uzun süredir beklediğimiz Cengiz Ünder inşallah geri dönüyor. Cengiz Ünder bu karşılaşmaya on birde başlamasını bekliyoruz. Ryan Kent biliyorum e, birçoğunuzun özellikle izlemeyi heyecanla beklediği bir oyuncu. Bu mücadelede onun da ilk on birde başlayacağını, başlama ihtimalinin çok güçlü olduğunu ifade edelim. Ve Santrfor'da da tabii ki Edin Dzeko'nun olmadığı noktada Michy Batshuayi görev alıyor. Edin Dzeko'nun herhangi bir sağlık sorunu yok, yanlış anlaşılmasın. Michy Batshuayi e, bu maçta rotasyonda oynatılacak. Szymanski ile alakalı bir soru gelmiş. Szymanski maç sonunda sakatlandı mı diye böyle bir ifade kullanılmış ama benim bildiğim bir sağlık problemi yok. Szymanski'nin o, e, oynamasına engel uzun süreli bir sakatlık yok ki zaten üç gün geçti maçın üzerinden. Olsaydı öyle bir şey mutlaka duyardık. Ama şu anda öyle bir bilgi yok. Az önce ifade ettim. Pendik, Trabzon, Adana Demir e, milli araya kadar üç tane maç. İkisi deplasman. Yani Pendik çok deplasman sayılmaz tabii. Fenerbahçe'ye özellikle sahil yolundan dümdüz gittiğiniz zaman <laughs> e, Pendik'e ulaşıyorsunuz. Çok uzak, uzak bir deplasman değil ama sonuçta farklı bir statta oynanacak. Biraz şartları kötü bir statta oynanacak. Umuyorum zemin iyidir. Umuyorum e, oyuncuların sağlığının e, önemsendiği bir tercih yapılmıştır. Pendik'in stadında oynatılması maçın. E, bu kararı maçı görünce görebileceğiz açıkçası. E, tabii ki Fenerbahçe taraftarının çok az sayıda yer alacak. Çünkü bildiğim kadarıyla bin beş yüz bin sekiz yüz civarı bir kapasitesi var. E, doğal olarak da çok az sayıda Fenerbahçe taraftarı olacak maçta. Bu nedenle e, bir e, tribün desteğinden mahrum kalacak Fenerbahçe. Ama sonuçta e, dokuzda dokuzla giden bir takım var. O takımın e, son derece hedefe kilitlendiğini görebiliyoruz. Olumsuz şartlar gibi gözüken stat vesaire gibi durumlar olabilir ama Pendik maçında da ben Fenerbahçe'nin iyi bir mücadele göstereceğini düşünüyorum. Sonrasındaki iki maç çok önemli. Arada bir de Ludogorets maçı var Trabzon'la Adana Demir arasında. Trabzonspor sonuçta ne olursa olsun şu anki ligdeki durumu kötü olabilir ama Fenerbahçe için ezeli rakiptir ve Trabzonspor büyük maçtır. O büyük maçın heyecanında mutlaka bir karşılık vermek isteyecektir Fenerbahçe'ye. E, kritik bir mücadele ve sonrasında da tabii ki Sayın Murat Sancak'ın ifadesi bu. E, Fenerbahçe'den sonra en iyi futbol oynayan biziz diyor. Ama ben e, mesela son Karagümrük maçını izledim. Çok beğenmedim Adana Demirspor'u. Onu da söyleyeyim. E, Karagümrük'e de mağlup oldular. E, Adana Demir'de deplasman olarak baktığınızda son derece sert bir deplasman. Taraftarıyla zaten coşkulu bir kadrosu var, bir takımı var. Epeyce heyecan veren bir maç olacak. Bu süreci Fenerbahçe kayıpsız atlatabilirse e, o zaman ne oluyor? on on bir, on ikide on iki gibi bir ligde inanılmaz bir e, başlangıç yapmış oluyor ki Kasım sonrasında, yani Kasım'daki milli ara sonrasında kendini e, muazzam bir avantajla atmış olacak. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Kasım'dan sonraki dönem, yani milli aradan sonra döndüğünde Fenerbahçe iki tane iç saha maçıyla dönüyor. Sivas iç saha, Karagümrük iç saha. Yani toplamda e, arka arkaya iki tane, iki tane maçı Kadıköy'de oynayacak ve e, sonra da Beşiktaş deplasmanına gidecek. Gerçekten o da milli ara dönüşünde iki tane iç saha maçının denk gelmiş olması da çok büyük avantaj. Onu da belirtelim. Yarınki maçla alakalı şunu söyleyeceğim. Ee, sevgili Gürcan Bilgiç'in e, yaptığı bir, bir, yaptığı bir bilgilendirme, onun e, sunduğu bir haber diyelim, e, sosyal medyada paylaştı. Fenerbahçe yarınki maç için özel bir beste. Yani yarın, yarınki maç için değil tabii ki, düzeltiyorum. yüzüncü yıl, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı yirmi dokuz Ekim'e özel bir beste e, yaptırdı. Sayın Ali Koç önderliğinde bir beste yaptırdı ve bu beste ilk kez yarın statta çalacak ve Fenerbahçe yüzüncü yıl kutlamalarına Türkiye Cumhuriyeti'nin, Cumhuriyetimizin, Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimizin bize armağan ettiği Cumhuriyet'in yüzüncü yılının kutlamalarına Ludogorets maçıyla start verecek. Nice yüzyıllara diyoruz. İnşallah memleketimize, ülkemize e, uzun uzun yıllar hep birlikte birlikte yaşayacağımız, e, mutlu olacağımız bir e, Cumhuriyet'in e, ilelebet payidar olmasını Mustafa Kemal'in ifadesi, ifadesi Sayın e, Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesi, ilelebet payidar kalacağı bir e, cumhuriyetimiz olsun diyorum ve e, sizle alakalı sorulara geçiyorum. Bana bana böyle bir şey var. Volkan abi çok kilo aldın <laughs> şeklinde. Bu dün Senat'la çektiğimiz Play Spor kanalında çektiğimiz videonun altına çok yazmışsınız. Gördüm. Evet, gerçekten arkadaşlar doksanı geçtim. Buradan itiraf ediyorum. Ve dün akşam itibariyle de diyete başladım, yürüyüşe başladım. En kısa sürede hedefim önce seksen beşin altına inmek, sonra da seksenin altına inmek. Ee, bir beş altı kilo çok net bir şekilde atmam lazım diyorum ve kilo eleştirilerine katıldığımı <laughs> belirtmek istiyorum hepinize buradan. Dikkatli arkadaşlarımıza, dikkatli arkadaşlarımıza demeyeyim, bu arada herkes yazmış. Yani e, sürekli takipçilerimize diyelim. Aldığımız kiloyu fark etmişler, yediremedik yani. O göbeği saklayamadık, gizleyemedik. Maalesef e, eritmek için elimden geleni yapıyorum. E, Livakovic sürekli oynamalı. Maç kondisyonu kazanması açısından sürekli oynamalı gibi yorumlar var. Gördüm altta. Arkadaşlar bu maçta bir darbe var, ezilme var. Bu maçta dinlendirilmesi bence gayet doğal ki Livakovic oynuyor yani, oynamıyor değil. E, ligdeki her maçta Livakovic görev yapıyor. Bu arada ışık kapandı. E, neyse devam edeceğim.
Oynuyor Livakovic. Oynamıyor gibi bir durum yok. O yüzden şöyle söyleyeyim. Hani bu maçta riske edilmesi mi? Pendik maçına yönelik olarak düşünecek olursak bu maçta riske edilmesin. Pendik maçında oynamasın. Bence Pendik maçında oynaması çok daha doğru karar. Cengiz Ünder. Cengiz daha hazır değil. Cengiz'i hazır hale gelmesi için oynatmanız lazım. Yani bir ay civarı bir sakatlık yaşadı. Bir ayı da geçti zannediyorum. E, oynadığı sürece Cengiz açılacaktır. Yani Cengiz'i anlatmamıza gerek yok size. Ve yani olumsuz yorumlar var ama daha bir şey görmedik ki arkadaşlar olumsuz yorum yapalım. Yani çıkar, verilen görevi yapamaz, bekleneni veremez, performans düşük kalır. O zaman hep beraber eleştirelim. Daha bir şey görmedik. Yani çocuk sakatlandı. O yüzden çok olumsuz olmayalım. Yarınki maçta Cengiz'i muhtemelen uzun bir süre izleyeceğiz. O da maç kondisyonu kazandıkça daha iyi duruma gelecek. Ryan Kent çok az süre alıyor ifadeleri var. Yani oynadığı maçlarda, bak, oynadığı maçlara bakarak konuşalım. Mesela Avrupa maçlarında görev alıyor. Yani çok hocanın istediklerini yapabilen bir yapısı yok, açık konuşayım. Ee, bu yüzden yani Tadic ve İrfan Can gibi iki tane formda oyuncunun yerinde onun oynamasını kimse beklemesin. Yani hedef maçlarda, yani hedef ne? Lig. Ligde ilk maçlarında Ryan Kent ilk on birde çok başlayamaz. Allah korusun Tadic'e, İrfan Can'a bir şey olursa tabii ki bu ayrı bir konu ama e, yani şu anda elindeki oynattığın oyunculara bakarak diğerlerine çok fazla süre veremiyor İsmail Hoca ki bence bu konuda son derece haklı. Batshuayi, Batshuayi konusunda da katılıyorum. Bu maç onun için çok önemli. Yani bir an önce o vücut dilini toparlayıp kafasını futbola verip, mesela Nordsjælland maçında çok beğenmiştim. Çünkü gerçekten ya moralle oynuyor bu oyuncu ama o moralini en ufak şeyin yıkmaması lazım. Çok kolay kırılıyor. O kırılganlığını ortadan kaldırması lazım. Sonradan girdiği maçlarda da e, ilk on bir oynadığı maçlarda da disiplinli, teknik heyete ben buradayım, Dzeko'ya bir şey olursa rahat olun mesajını vermesi lazım. Şu ana kadar verebilmiş değil. Ben bu maçın onun adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendisiyle de sürekli her oyuncuyla olduğu gibi onunla da sürekli konuşmalar yapılıyor ve e, kendini düzeltmesi için neler yapması gerektiği anlatılıyor. Daha iyi performans verebilmesi için hangi hareketlerde bulunması. Mesela bazen çok e, durağan kaldığı, kalması konusunda eleştiriliyor Batshuayi. E, orada daha hareketli, daha mobil, daha orta sahaya gelerek top alması vesaire bunlar isteniyor. E, Batshuayi bunların bir kısmını yapabiliyor, bir kısmını yapamıyor. Bazı maçlar yap- çok iyi yapabiliyor, bazı maçlar çok yapamıyor. E, bunu bir istikrara büründürürse, dönüştürürse e, Batshuayi çok daha fazla süre alır. Bu maçın ben onun açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Umarım iyi bir performans gösterir. Genel olarak e, gündemi toparladığımı düşünüyorum. Yarın maç sonunda inşallah yine hep birlikte e, burada olacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.